Keyfilik o kadar çok arttı ki asgari ücret bile sözü verilen tarihten iki üç gün önce ve gece açıklanıyor. Bütün ayıpçı şeyler gibi gece karanlığında açıklanıyor. Ve artık insanların tepkilerinden çekinilmiyor. Artık insanların söylemlerinden, artık demokratik temayüllerden etkilenme yok. Herkes sussa sussun, kim susarsa sussun, biz işçiler susmayacağız. Biz haklarımızı, hukukumuzu almaya çalışacağız. Çünkü biz biliyoruz ki demokrasi işçinin ekmeğidir. Demokrasi olmazsa ekmek de olmaz, ücret de olmaz. Bundan kaynaklı olarak arkadaşlar bununla ilgili sendikamızın hazırladığı basın açıklamasını okuyacağım. Bu asgari ücretle yaşanmaz. Gelirde adalet, vergide adalet için omuz omuza mücadeleye. İşveren kesimi hükümet tarafından bir teklif sunulmadan ve müzakere yapılmadan oldu, oldu bittiğiyle belirlenen iki bin yirmi beş yılında uygulanacak asgari ücret Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı tarafından net yirmi iki bin yüz dört, brüt ise yirmi altı bin beş T L olarak duyuruldu. Asgari ücret işveren kesimi ve hükümet tarafından bir teklif sunulmadan ve müzakere yapılmadan oldu bittiyle belirlendi ve açıklandı. Teklif yok, göstermelik olsa da müzakere yok. Türkiye'de bin dokuz yüz yetmiş dörtten bu yana ulusal düzeyde asgari ücret açıklanıyor. Komisyon elli yıldır ilk kez gece toplandı. Üstelik işçi tarafı olmadan. Ülkemizde bu kadar önemli bir süreç, asgari ücretin tespiti süreci gayri ciddi hale geldi. İşveren